Herkese merhaba. Bir süredir video çekmiyordum çünkü burada birçok konu konuştuk biz. Olmasını beklediğimiz ve analiz edip öngördüğümüz birçok konu oldu. Onların olması gerekiyordu bir sonraki aşamaya geçebilmemiz için ve hepsi teker teker burada analiz ettiğimiz, konuştuğumuz bütün öngörülerin hepsi gerçekleşti. Şimdi biz onlar üzerinden konuşacağız. Fakat önce neler gerçekleşti? Onlara bir bakalım. Birincisi, Avrupa'da aşırı sağ, Rus desteğiyle, yani Rus destekli aşırı sağ çok yükselerek Rus stratejisi başarıya ulaşarak Avrupa'yı istikrarsızlaştırmaya yönelik Rus stratejisi başarıya ulaşarak ve tabii ne demiştik ya, önce bir özetleyelim çünkü havada kalmasın. Şöyle demiştik. Rusya ekonomik olarak işbirliği yapabilmesi için Avrupa'yla ve ekonomisini genişletebilmesi için o ülkelere savaşsız bir şekilde hakim olabilmesi için kendi rejimini ihraç etmesi gerekiyor demiştik. Ve bu Avrupa'daki aşırı sağ, yükselen aşırı sağın Rus destekli olduğunu söylemiştik. Şimdi bunlar Avrupa Parlamentosu'nda kazandılar. Yani çok yükseldiler. Başarıya ulaştılar. Fakat ardından ilginç bir şey oldu. Fransa, tabii İngiltere'de de bu arada İşçi Partisi kazandı ve o bahsettiğimiz, daha önce bahsettiğimiz İsrail destekli, İsrail'in geleceğini belirleyen, şimdi bu konular çok derin konulardı, uzun uzun anlattık. O yüzden burada mecburen yüzeysel olarak geçiyoruz. Dönüp geçmiş videolara bakarsanız daha net bir şekilde anlayabilirsiniz. İsrail'in finansal, küresel finansal sistemini destekleyen globalizm, yani bugünkü geliştirilen sistemiyle artık yeni yeni Kamala Harris'in başkanlığıyla ortaya konulacak olan enternasyonalist akımla, politik akımla bu küresel globalizm korunmak isteniliyor İsrail'in küresel finansal sisteminin korunması için. Dolayısıyla bunun için enternasyonalist akımlara ihtiyaç olduğunu söylemiştik. Filistin'deki savaşın ve Lübnan'da başlayacak olan savaşın, ki başladı, onu da söylemiştik. Lübnan Savaşı'nın kaçınılmaz olduğunu söylemiştik ve başladı. Onu ikinci olarak onu da söylemiştik. Bunu etkileyeceğini söylemiştik oradaki enternasyonalizmi. Nitekim gördük. Fransa'da ikinci turda seçimlerde sol kazandığı zaman, yani enternasyonalizm kazandığı zaman, yükseldiği zaman oyları. Bunun da sebebi gene İsrail'in orada bir dokunuşu oldu, rötuşu oldu. Marine Le Pen'i istiyoruz dedi. Öyle istiyoruz dediği anda İsrail karşıtları anında seçim. Çünkü Fransa'da seçimlere katılma oranı çok düşüktür. O yüzden de Birçok sıkıntı oluyor. Ve yüklendiler, solu yükselttiler. Hatta Macron geçenlerde İsrail'e gittiğinde şikayet ediyordu sizin işte Dışişleri Bakanınız Fransa'nın iç işlerine müdahale ediyor diye. Marine Le Pen'i destekliyor diye ama aslında solu destekliyor. Orada İsrail'le ilgili şöyle bir şey söylemiştik. Siyonist siyaset aynaya bakmak gibidir. Siz kendinizi gördüğünüzü zannediyorsunuz ama aksinizi görürsünüz. <clears throat> Yani aynada siz kendinizin aksinizi görürsünüz. Bu sebepten Marine Le Pen'i destekliyorum diyorsa İsrail orada başka bir şey yapmaya çalışıyor. Orta Doğu'da bir kıyım gerçekleştiriyorsa, kanlı ve korkunç bir kıyım gerçekleştiriyorsa Batı'da bunun tam tersini yapmaya çalışıyor. Bunlar işin insani yanı bir yana, siyasi etik açısından da tabii tartışılması gereken şeyler. Bu ayrı bir konu. Başka bir konuda siyasi etik konusunda bunları tartışırız. Fakat bu böyle. Şu anda acımasız bir şekilde dünya soğuk savaşa, zaten Rusya'nın da açıklamaları oldu. Soğuk savaşa adım adım ilerliyoruz. Soğuk savaştayız dedi. Yani bazıları ilerliyoruz dedi, bazıları soğuk savaştayız dedi. Soğuk savaşta olduğumuzu nereden anlıyoruz? Rusya <clears throat> yani daha doğrusu CIA geçen günlerde Rusya'nın, yanılmıyorsam CIA'ydi, Almanya'da bir silah şirketinin CEO'suna suikastini engellediğini duyurdu. Bu açıkça biz Soğuk Savaş'ın içindeyiz demektir. Peki Soğuk Savaş'ın bize ne faydası olacak? Birincisi, sıcak ve nükleer savaş riskinden çıkmış olmamız dünya için çok önemli bir şey. Soğuk Savaş demek artık taşra siyasetinin ortadan kalkacağı demektir. Yani Soğuk Savaş çok teknik ve teorisyenlere ait olan, <clears throat> yani altyapıda teknokratlara, üst politika yapıcılarda teorisyenlere ait olan bir savaş tekniğidir. Bunu gördük geçmişte. Dolayısıyla taşra siyaseti bütün dünyada, yani daha doğrusu bütün dünyadaki önemli blok ülkelerinde özellikle rafa kalkacak demektir. Bir yanda bilimsel faşizm, şehirli bilimsel faşizm. Yani bu faşizm bu seferki Çin, yani Pekin ve Moskova kökenli olan faşizm bizim bildiğimiz anlamdaki faşizme benzemiyor. Çok farklı bilimsel ve işte enternasyonalizm karşıtı her zamanki gibi ama bu biraz farklı bir şey. Çünkü normalde faşizmin içinde yani erkek hegemonyası, ataerkillik vardır. Şimdi biz Goebbels'in düşünce sistematiğinin büyük bir kısmını, yani teorilerinin, şimdi Nietzsche aslında faşist değildir, bir filozof, fakat bir kitabı var. Ahlaki Değerlerin Soy Ağacı diye.
Orada Yahudilerle ilgili benim daha önce bahsettiğim rahip toplum oldukları ve finansal sistemin önünde engel olduklarına dair bir şeyler anlatmıştım geçmiş videolarımda. Bütün rahip toplumlarda işte kapitalizmin gelişmesini engeller ve Hitler zamanında aslında arkasındaki Hitler'in grubun Alman iş adamları olduğunu, bunun sebebinin de Yahudiliğin tüketime ve finans, yani finanslıktan ziyade kapitalizmin, yani tüketime dayalı ilerlemenin, bu sınıf farkının önünde bir engel olduğunu söylemiştim. Çünkü rahip toplum olarak görüldüğü için. <clears throat> Dolayısıyla Alman iş adamları bu durumdan rahatsızdı vesaire. Hitler'i de anlatmıştım onu uzun uzun. Çünkü rahip toplumlarda sınıf farkı da yoktur. Yani şu an Yahudiler de kendi içinde çatışma içinde. Yani İsrail'deki koyu dindar Yahudiler de İsrail hükümetiyle çatışma içinde. Çünkü Yahudilerde de sınıf farkı yani çok belirgin olmasa bile ister istemez o finansal kuvvetle bir, bu ayrı bir videonun konusu, ona hiç girmeyelim. Şimdi yani demek istediğim Goebbels'in alt düşünce sistematiğini Nietzsche'nin Ahlaki Değerlerin Soy Ağacı diye bir kitabı var. Oradan almıştır. Şimdi bu eski faşizm dediğimiz şeyde ataerkil erkek hegemonyasına dayalı, maçoluğa dayalı, militarizme dayalı bir faşizm modeliydi. Fakat bugünkü faşizmde şimdi İtalya'nın sağ, aşırı sağ lideri kadın. Fransa'nın kadın, Almanya'da AfD'nin yine kadın. Çünkü bunun sebebi, daha birçok yerde de kadın var ama ben önemlilerini saydım. Kuvvetli olanlarını. Bunun sebebi şu. Avrupa'da feminizm, yani daha doğrusu moderniteyle gelişen kadın kimliği, şehirli kadın kimliği sol açısından başarısızlığa uğradı. Yani sol onların problemlerine çözüm bulamadı. Ve feminizm bir doktrin olarak, şimdi bu konuya bir girmemiz gerekiyor. Şimdi doktrin dediğimiz şey aslında bir kafa yapısını, bir kafa yapısı vardır. Boş bir kap düşünün. Doktrinlerde siz içine ne koyarsanız onu alır karşınızdaki. Yani bir de herhangi bir konuda, isterseniz maneviyat konusunda olsun, isterseniz politik konuda olsun, bir devrim hareketi gerçekleştikten sonra bir var olan düzene başkaldırı gerçekleştirip yeni bir düzen kurulduktan sonra onu kuranlar, jenerasyon kaybolduktan sonra doktrin olarak o öğretilmeye başlandığı zaman siz o insanları, yani doktrinle yetiştirilen insanları aynı ruha sahip olma, insanların aynı ruha sahip olmasını bekleyemezsiniz. Onları bir Yani bir kutunun içine siz de bir fikir koyabilirsiniz. Başkaları da gelip bir fikir koyabilir. Dolayısıyla şimdi feminizmin durumu o. Normalde sola ait olan, enternasyonalizme ait olan feminizm Avrupa'da gittikçe faşizm tarafından sahiplenilmeye başlandı. Kadın liderlerin olmasının sebebi aşırı sağda budur. Neden? Çünkü Avrupa'da milyonlarca çocuklu ve bekar kadın var. Ve bunların hiçbir güvencesi yok hayatta. Yani Avrupa'da yaşayanlar bilirler, bu çok büyük bir sıkıntı. Ve kendi güvensiz hissediyorlar kendilerini. Dolayısıyla hem erkeklere hem sisteme, düzene, çünkü iş dünyasında da ne kadar gelişmiş olursa olsun kadınlara yönelik gerek maaşta gerek davranışta bir sıkıntılı durum var Avrupa'da dahi. Dolayısıyla bir öfke var insanlara karşı Avrupa'da, yani kadınlar tarafından düzene ve erkeklere karşı. Çocuklarıyla beraber çok zor hayatlar yaşıyorlar. Şimdi bunun nerede kullanıyor? Mesela İtalya'da işte aşırı sağın kadın lideri. Ben İtalyanım, ben anneyim, ben kadınım diye meşhur bir söylemi var kürsüden. Onu görmüşsünüzdür, internette dolaşıyor. Bağırarak söylüyor. Şimdi bunların hepsi kimlik. Kimlikleri alt alta koyuyor. Ve kadınlığını, anneliğini İtalyanlıkla destekliyor. Ulusla destekliyor. Çünkü baktığınız zaman bütün tarih boyunca <clears throat> böyledir. Yani Maxim Gorki'nin Ana kitabının da adı boşuna Ana değildir. Toplumu şekillendiren yapı yani kadın yapısıdır. Kadının kimliği, kadının davranış biçimi, kadının yönetim biçimi ailede insanları şekillendirir, o insanlar da toplumu şekillendirir, oluşturur. Dolayısıyla orada dikkat ederseniz o meşhur videoda kadınlığını, anneliğini vesaire vesaire kimlikleri sıralıyor, İtalyanlığıyla bağlıyor. Bir de bunları benden alamazsınız diyor. Yani alamazsınız diye bir de onu harç etrafında sağlamlaştırıyor. Şimdi bunlar özel konular, fazla detayına girmek anlamı yok. Yani ben sadece bunun havada kalmaması için, örneklendirmek için söylüyorum. Bu feminizmin doktrine dönüşmüş olması aşırı sağın aşırı derecede işine yaramaya başladı kısacası. Dolayısıyla bu sahipleniliyor ve kullanılmaya başlanacak. Şimdi bu kafa yapısı, doktrin meselesini iyi anladıysak gelelim Kamala Harris'e. Şimdi Kamala Harris Amerika'nın Başkanı olacak. Net. Trump seçimlerde yok. Ben bunu daha önce söyledim. Trump seçimlerde yok. Şimdi bu sonda yapılan suikast bir gri mesajdı. Bu suikastler tarihine baktığınız zaman hep 3 aşamalı ilerlemiştir. Bir soft mesaj. Yani soft mesaj kendi hatalarından dolayı ama zamanlaması manidar. İşte o dava, sus payı davasının sonucundaki cezaydı. Mesajı almadı Trump. Daha ben önce bunu yazdım, söyledim. Defalarca, aylardır anlatıyorum. Hatta yani işte ne zamandan beri anlatıyorum? Ukrayna Savaşı'ndan beri, başladığından beri anlatıyorum. Şimdi bu Trump'ın yeniden başkan seçilmesi, Amerika'nın başına gelmesi imkansız. Mümkün değil. Dolayısıyla bu mesajı anlamayınca bir gri mesaj verildi. Gri mesaj şu. Sonucu öldürülebilirdi, yaşayabilirdi. Çünkü neden? 20 yaşında maalesef problemli, yani belli olduğu problemli bir genç bir çocuğa yaptırılıyor bu. Ve o çocuğun hayatı karardı, öldürüldü sonra da orada. Orada öldürülmesi de ayrı bir mesele. Yakalanmadı, öldürüldü. Orası önemli. O çocuğun hayatını karartarak bir mesaj verildi. Yani çocuk onu orada vurabilirdi. İşte bu şekilde yaralayabilirdi. Kurşun isabet de etmeyebilirdi. Bu bir mesaj veya sonuç. Bu bir gri mesajdı. Yani ya siyah ya beyaz. Ama mesajdı. Sonucu o da olabilir, o da olabilir. Çünkü neden? <laughs> Yani şimdi siz böyle bir şeyin organize edildiği söyleniliyor ve istifalar isteniliyor. Bunların şey olmadığı için. Ki gizli servisin direktörü şöyle bir kelime kullandı. Bu en başarısız operasyonumuzdu dedi. O kelime açık ve net bir şekilde bir değişik bir anlam ifade ediyor. Dolayısıyla bu kadar netken bir organize, çünkü bir çocuğun gelip orada tüfekle oradan ateş edip o kadar polisin içinde Trump'a ateş etmesi pek mümkün değil. Öyle bir şey imkansız yani, onu zaten bütün güvenlik yetkilileri söylüyor. Bir şeyler olmuş, biz bilmiyoruz içeriğini. Fakat operasyonel olduğu kesin olayın. Yani kesin gibi, çünkü öyle görünüyor yani. Güvenlik yetkilileri de öyle söylüyor. Ki o yüzden istifalar isteniliyor. İhmaller veya da işte sızmalardan dolayı. Şimdi çok ilginç bir olay bu. Fakat şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Yani profesyonel diyelim ki birini o şekilde bir suikast düzenlemek istiyorsa bir yapı, yani profesyonel birini, sonucu kesin olması için profesyonel birini göndermesiydi mantıklı olan, öyle değil mi? Ama göndermedi. Kimi gönderdi? İşte 20 yaşında problemli bir çocuğu gönderdi. Bunun sebebi mesaj olmasıydı. Herkes diyor ki bu bir suikasttı. İşte Trump suikastı atlattı, seçimi kazanacak.
Yani eğer bunu diyen bir danışmanınız veya da ne bileyim herhangi bir şekilde yetkili biriniz varsa bir daha onunla iş yapmamanızı öneririm size. Çünkü tekrar söylüyorum, Trump seçimlerde yolunu yöntemini bilmiyorum. Yani hapse mi atılır yoksa hiçbir şekilde hiçbir zaman tasvip edilmeyecek bir şekilde şiddete mi uğrar? Çünkü şiddet hiçbir şekilde medeniyet ve hukuk dışıdır. Bunun hiçbir koşulda kime olursa olsun kabul etmemeliyiz. Ve şiddetle karşı çıkmalıyız şiddete. Ama dönecek olursak konumuza, yani şiddete mi uğrar yeniden veya da bir şekilde sessizce mi yok olur ortadan bilmiyoruz. Fakat şunu biliyoruz, mesajları almadı ve kendisi için sonucu sıkıntılı bir sürece evriliyor. Ve seçimlere girme ihtimali yok. Neden yok? Şimdi dolar bir makinadır. Makine olarak düşünün. Dişli çarklar makinasıdır. Bu dişli çarkların içindeki bütün çarklar birbiriyle uyum içinde çalışır. Ve birbirini destekler bu kurumlar. Bu kurumlar yönetilemez. Kendi kendilerini yönetirler. Ve ideolojisini dolar tıpkı bugün Soğuk Savaş dönemindeki Rusya ile rol değiştirmesi gibi Amerika'nın o dönemde Rusya enternasyonel ideolojilere sahip sosyalizmi yaymaya vesaire. Tabii şu an Amerika'da sosyalizmi yayma gibi öyle bir şey yok. Ben o dönemden bahsediyorum. Yani kafa yapısı olarak insanlığa yönelik bir ideoloji güderken Amerika kontrgerilla mantığıyla ırka dayalı ve daha çok sağa dayalı bir ideoloji temelinde örgütlenerek Soğuk Savaş'ta Rusya'ya karşı mücadele yürüttü. Şimdi tam tersi oluyor. Rusya Amerika'nın eski enstrümanlarını sahiplendi ve ilerliyor Avrupa'ya, hatta Amerika'ya. Çünkü Trump'ın seçilmesi demek Rusya'nın tek bir kurşun atmadan Amerika'yı ele geçirmesi demektir. Bu kadar net. Bunu zaten ispatlandı. Seçimlere müdahalesiyle Trump'ın önceki seçimlerde müdahalesi Amerika'da dava konusu biliyorsunuz. Dolayısıyla bu kadar kuvvetli bir şekilde bir hem psikolojik savaş, çünkü Ukrayna'yı anlatmıştım ben. Oradaki aşırı sağı yükseltmek için çıkarılan bir savaştı. Ve o yüzden adı Putin özel savaş olarak niteliyordu. Dikkat ederseniz özel savaş diyordu ona. Onun sebebi psikolojik harp, özel savaş olması, özel harp olması. Ve nitekim başarıya ulaştı ve sağa yükseltti. Fakat öbür taraf da Vakit kaybetmeden karşı hamlesini yaptı ve enternasyonalizmi yükseltti. Avrupa ikiye bölünmüş durumda. Birisi göçmenler üzerinden, enternasyonaller üzerinden bir dalga. Diğeri işte sağcılar ve bilimsel faşizme inananlar, kafa yapısı doktrinsel olan, o şekilde yetişmiş insanların benimsediği düşünceler şeklinde birbirleriyle orta yok. Şu an Fransa'da ikiye bölünmüş durumda. Yani ortada pek fazla kimse kalmadı. Ana akım olarak ikiye bölünmüş durumda. Ya sağ, çok aşırı sağ ya da çok kuvvetli bir enternasyonel akım babında. Şimdi Kamala Harris yeni başkan olacak. Bunun kaçışı yok. Yani şu an Biden geri çekti başkanlığını. Kamala Harris'e devredecek. Trump seçimlere giremeyecek, engellenecek ve Kamala Harris karşısına çıkan şu anki Trump'ın danışman seçtiği kendisine kişiyi Vance, işte bir dağlı yerden geliyormuş. O da çok değişik bir ilginç bir şekilde çok Amerika'nın alışık olmadığı bir şekilde fakir bir ailenin çocuğuymuş. O da yani taşralı ve çok fakir bir ailenin çocuğuymuş vesaire. O ayrı bir konu. O Amerikan sosyolojisi içindeki politik sosyolojisi. Onu ayrı bir zamanda konuşuruz. Onu kolay bir şekilde çünkü evrensel, dünyaya açık bir şekilde yeneceği söylenilir. İleride söylenmeye başlanacak ve yenecek. İkisi çarpışacaklar ve Kamala Harris kazanacak. Dolayısıyla yeni Amerika'nın yeni başkanı Kamala Harris olacak. Bu hem dolar için hem de petrodolar anlaşmasını Suudi Arabistan biliyorsunuz yeniden imzalamadı. Şimdi petrodolar anlaşmasının imzalanmaması doları bitirip Amerika'yı bitirecek mi? Hayır. Çünkü zaten petrolün yerine elektrikli araçlar vesaire alıyor ve petrolün enflasyonu yani şekillendirebilme kapasitesi zaten gittikçe azalıyor ülkelerde. Dolayısıyla ekonomisine müdahale edebilme petrol yoluyla bir. Küresel ısınmadan dolayı Suudi Arabistan çöldü, daha da çölleşiyor. Yani petrolü eskisi gibi altın değil ama. Yani gittikçe değer kaybediyor. Ve bu küresel ısınmadan dolayı, bu ayrı bir videonun konusu fakat burada biraz bahsedeceğim, sonra konuşuruz bu konuyu tekrar. Biliyorsunuz büyük şirketler, tarım şirketleri Avrupa'da da sürekli tarım arazisi almaya başladılar. Ve Aldıkları tarım arazilerini, yani çiftçiler işsiz kaldı. Bir şekilde çiftçilerden de artık o sisteme dahil olması için arazilerin zaten mal almıyorlar. Sıkıntı yaratıyorlar vesaire. İnsanlar küçük arazilerini o tarım arazilerine satıyorlar. Şimdi bunun bir sebebi var. Bunun sebebi şu. Küresel ısınmadan dolayı gittikçe ürün yetiştirmek, gıda yetiştirmek vesaire. Biz bir de daha önce de söylemiştim. Yine onunla ilgili bir program yapmıştık. Artık paranın değerini gıda belirliyor. Ve çünkü eskiden eskisi gibi işte yani petrolle ilişkilendirilemez, altınla ilişkilendirilemez, gıdayla ilişkilendirilecek. O değerini o belirleyecek. Dolayısıyla bu şirketler gıdayı, tarımı işleyebilme, küresel ısınma yani o artan sıcaklık ve iklim krizi ortasında o büyük arazilerde işleyebilme teknolojilerine sahip olabilecek şirketler olacaklar. Dolayısıyla başkalarına hiçbir şekilde pay kalmayacak. Neden? Nasıl ki bugün petrolü belli şirketler ve belli ülkeler çıkarabiliyorsa, yarın öbür günde gıdayı belli şirketler ve belli ülkeler işleyebilecek, yetiştirebilecek, satabilecek. İşte o zaman o ticaretin içinde dönen para hangi para birimi ise o para birimi dünyaya hükmedecek. Dolar şu anda ona hazırlanıyor. Teknoloji ve Ar-Ge yatırımı ülkelerin gelecekteki yaşam destek üniteleridir. Başka çareleri yok. Bunun atlanmaması gerekiyor. Yarın öbür gün dediğim gibi ürün küresel ısınmadan dolayı yetiştirilememeye başlandığı zaman bu büyük şirketler teknoloji sayesinde yetiştirebilecekler ve orada kullanılmaya başlanılan o ticarette hacminde, o devasal bir ticaret hacmi çünkü yaşamsal, petrolden daha yaşamsal kullanılacak olan para dünyaya hükmedecek. Dolar şu anda ona hazırlanıyor. O yüzden petrodolar anlaşmasının yeniden imzalanmaması pek Amerika'yı üzmedi. Buna hazırlanılıyor. Tabii bunun için enternasyonalizmin ve işte Yahudilerin küresel finans sisteminin daim olması gerekiyor. Yaşama devam etmesi gerekiyor. Ve düzenini güncellemesi gerekiyor. Peki neden böyle? Şimdi mesela Kore'deki Samsung grevi var. O neden oluyor işte çok ilk defa öyle bir şey oluyor. O neden oluyor işte bu savaşlar neden oluyor? Bunun da nedeni sonraki videolarda da bunları detaylandıracağız hem o küresel şirketleri, tarım şirketlerini hem bunu. Gelişen sosyal yani ilerleyen sosyal yapıya, insanların ulaştığı sosyal yapıya ve çağ, bu internetle gelişen iletişim vesaire, insanların gittikçe mekanik toplumların ortadan kalkıp organik toplumun gittikçe çözülmesi yani. Bunlar ayrı konular. Onlara geliriz.
Bir iktisadi, yani neoliberalizm temelli iktisadi modelle sosyal model arasında fay hattı yarattı. Bu yaratılan fay hattı gittikçe açılıyor, kırılmaya başlandı. İşte bugünün dünyasında insanların farklı, hiç olmayacak siyasi akımlara kapılmaları ve gittik yavaş yavaş başlayan grevler, ama bunlar sendika temelli grevlerden daha çok artık yaşam ihtiyacına yönelik grevler gittikçe artacak ve toplumun kılcallarına kadar bu fay hattı, yani iktisadi modelle sosyal yapının, gelişen sosyal yapının ve geride kalan neoliberal iktisadi modelin uyumsuzluğuna dayalı olan fay hattı çatırdayarak dünyayı bir maceraya sürükledi. Bunun yerine güncelleyemediler maalesef, neoliberalizmi taşımıyordu zaten artık sosyal yapıyı. Ve güncellenemeyince böyle oldu. Şimdi bunun yerine bir şey bulmaya çalışıyorlar. Enternasyonalizmle vesaire. Bunu tabii Soğuk Savaş döneminde böyle bir yapılanma yapılır mı bilmiyorum. Fakat şey izlemesi gerekiyor. Enternasyonalizmi. Bir iktisadi taban, yeni bir model izlemesi gerekiyor. Çünkü taşımıyor. Bunun için de çalışan insanların haklarına dair de bir takım güncellemelerde bulunulması gerekiyor vesaire. Bunların hepsini göreceğiz. Fakat ilk bunlar ayrı videoların konuları, detaylarına gireriz. Ama ilk etapta bugünün konusu Trump seçimlere giremeyecek. Bu Tayvan'la ilgili de söylemiştim. Tayvan'a olan müdahale Tayvan'la kalmaz, Kore'yi çatırdatır demiştim. Güney Kore'nin kaderi Tayvan'ın kaderine bağlı demiştim. Nitekim Putin Kuzey Kore'ye gitti ve Kuzey Kore Güney Kore'ye yavaş yavaş askerlerini geçiriyor bazen. İşte saldırılar düzenliyor vesaire. Lübnan'ı da söylemiştim. O da aynı şekilde devam ediyor. Bir bu savaşların çıkacağını söylemiştik, yazmıştık. Güney Kore meselesinde de o dediğim, biraz önce bahsettiğim savaş ve iktisadi tabanlı, sosyal tabanlı, sosyal modelle iktisadi tabanın birbirine olan uyumsuzluğu, neoliberalizmin yetersizliği sosyal olarak da Asya ülkelerini çatırdatıyor. Ve bunu şunu da söyleyebiliriz. Asya'da Batı tam olarak hiçbir zaman siyasi yapısını Asya'nın anlayamadı. Vietnam Savaşı'nda da savaşı savaşla bastırmaya çalıştı fakat savaş körüklendi. Şimdi aynı şeyi Tayvan'da yapmak istedi. Bir anda Güney Kore'ye sıçradı. Bunu yazmıştım daha önce ve Güney Kore meselesi de çıktı. O da aynı şekilde devam ediyor.
Şimdi bu daha önce anlattığımız, yazdığımız her şey fire vermeden tek tek oluyor. Bu videoyu da şöyle kapatıyorum. Kamala Harris Amerikan başkanı olacak ve Trump Amerikan başkanlığı mümkün değil, yani imkansız. Başka bir videoda yeniden başka bir konuda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.